Aha bak çok güzel soru geldi. Çağdaş abi kendini hiç webde
Truth, right? Moment of truth. Let's go. Yeah. What you got here, boy? Go help me. Who's boy? It's a girl. Woo! What is it? Girl. What is it?
Nigga detected. Horny nigga detected. Horny nigga detected. Horny nigga detected. Horny nigga detected.
Abi bizim bir arkadaşımız var. Adı Hasan. Yeni koronayı atlattı. Ona bir video hazırlıyoruz. Hasan geçmiş olsun der misin? Hasan'cığım korona olmuşsun. Ee, geçmiş olsun kardeşim. Umarım bir an önce sağlığına kavuşursun. Tamam, bu kısmı alırsınız. Be amına kodum, memleketin yarısı korona oldu. Ne sikime video hazırlıyorsunuz? Her koronaya şey mi yapacağız?
Asuman göğsüne silikon mu taktırmış? Bir baksana.
Aa, tene çirkin durmuş be kız. İki tane kocaman karpuzu almışlar, kadının göğüs kafesine zorla sıkıştırmışlar gibi durur. Değil mi Osman?
Oğlum harbiden ekranın karşısında böyleler bak.
Değil mi Osman?
Bak.
Bu hediyeyle taçlandırmak istiyorum. Eğer ee, kabul edersen tabii. Ediyor musun kabul?
Hı hı.
Güzel. Al. Kabul edersen.
Abi. Abi. Bir dakika. Şiddet. Aa! Yakıştı mı abi?
Kalk lan oradan.
Airsoft'la geldi.
Kalk lan oradan. Kalk oradan kalk. Geç şuraya.
Abi.
Ya oraya geç.
Vallahi çok acıtıyor.
Oraya geç, geç.
Abi tüfekle gelinir mi amına koyayım? Bari şeyle gel.
Oraya geç, Şuraya geç şuraya.
Furkan abi bir dakika.
Şuraya geç.
Tamam da bak böyle gelinmez ama.
Geç Dön arkana.
Abi. Abi. Aa, abi. Dur. Abi.
Gel buraya gel buraya.
Tüfekle gelinir mi? Kurban da olayım ya.
Halledip geliyorum.
Abi tüfekle... Abi çok acıtıyor. Abi ya. Aa! Ben yatacağım.
Geç oraya, o yorumu sil bakayım.
Hangi?
O hafta yorumu sil bakayım.
Bir dakika, pistol getireydim bari. Efendi efendi kapışardık köşede. Ama aa.
Getir, getir onu.
Onun ayarını düşürdün değil mi? Yoksa belamı sikerdi çünkü.
Ne? Evet, Sen getir şeyi getir.
Yayınlara başlayacak, Twitch yayınlarına.
Evet.
Şimdi biraz promotunu yapalım dedik.
Çok teşekkür ederim.
Sana ben kalbimi verdim ya.
Aga.
Daha ne vereyim ya? Bana diyor. Deliye bak.
Oğlum Allah icada bak oğlum. Allah Allah. Çevir bakayım, direksiyon dönüyor mu? <laughs> Allah Allah. <laughs> Fakirliğin deniz gazı.
Sesler geliyor da internet kafede misin sen?
Evet abi.
Amına koyayım sana bilgisayarın en güzelini almazsan beni de siksinler. Ben geleceğim evine getireceğim amına koyayım o bilgisayarı. Hiç uğraşmana gerek kalmayacak. Yıllar boyu yayın yapacağız, tamam mı? Hiç
Yapalım.
Ha, oğlum nedir o bu ya? Bende hiç gözükmüyor verilerde öyle bir şey. Bize böyle bilgi gelmedi arkadaşlar. Gözükmüyor verilerde öyle bir şey. Bize böyle bilgi gelmedi arkadaşlar. Allah Allah ya, gelmedi mi sana öyle bilgi? Bize böyle bilgi gelmedi arkadaşlar. Allah Allah ya, gelmedi mi sana öyle bilgi? He gelmedi. Allah Allah ya, gelmedi mi sana öyle bilgi? He gelmedi. Allah.
Oğlum bir şey diyeceğim. Yok drop murop.
Ben sigaraya başladım.
Sigaraya mı başladın?
O video yüzünden.
Aga be. Ne, ne videosu gördün de moralin bozuldu?
Biz arkadaşız diyorsun.
Hayat arkadaşlar, hayat. Herkes gider. Tek başınıza kalırsınız. O yüzden sırtınızı duvara yaslamayın. Ayakta durun. Çünkü size ayakta duvar değil, kendi bacaklarınız tutar.
Ya
Sen mi yaptırdın lan yemek kahvaltı diye?
Ben bunu bunu ben yaptırdım oğlum.
Ee, bir şey diyeceğim Kemal.
G T A reklamı var. Aa, G T A reklam mı giriyorlar benim kanalda?
Oğlum sen salaksın ya.
Ya bende niye kardeşler ayakkabı giriyor?
<laughs> Bunda kardeşler kundura giriyor işte. Siler onun ayarını nereden yapacak bu çocuklar? <laughs>
Kadın ve erkek beyni arasındaki farklar. Kadınlar detaycı, erkekler sonuç odaklı. Kadınlar sorgular, erkek çok da s- Kadın düşünür, erkek yürür. Erkeğin beyni analog, kadının beyni dijital. Kadınlar çok daha duygusal ve detaycı, erkekler içgüdüsel düşünür. Bu bir erkeğin beyni, bu da bir kadının.
Dediğim gibi herkesin zaten ödülü sol tarafa baktığında chat'idir. Yani orada tüm yaptıklarını görür. Ne arkadaşlarınıza, ne eşinize, dostunuza, ne başkasını izleyen insanlara. Hiçbir türlü bunun şovu yapılmaz. Cyber! Ödülün var mı lan senin? <laughs> Abi beş yıldır bu işi yapıyorsun. Lan nerede ha ödül? Al. Ne yazıyor burada, oku.
Bana Cyber kalp yazdıklarında ben o ödülden daha fazla mutlu oluyorum.
Ay sen de bu işi çözdün.
<laughs> Biz çözdük baba.
Kurumuş boğazım. Yoruyor lazım.
Hepinize selamlar. Oha diyorum kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Cem. Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem. Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar.
Aşkım ilk kez dokunuyorum. Çok garip bir şey. beş dakika sonra.
Bak
Sen ne yapıyorsun mesela? Yayın yapmadığın zaman, uyumadan önce, kalkınca, kalkınca derken şey kalkınca değil, uyanınca kalkınca.